Bu Türkler çıldırmış mı? Nasıl olur da geleneksel bir atıştırmalığı sanki özel bir askeri erzakmış gibi satabilirler? Kasım 2024'te Amerikalı bir hayatta kalma uzmanı olan Michael Wilson, YouTube kanalında küçümsemeyle dolu bir video yayınladı. Milyonlarca takipçisi olan bu ünlü fenomen, Afganistan'da savaşmış bir gazi ve hayatta kalma konularında tanınmış bir otorite olarak bir e-ticaret sitesinden sipariş ettiği Türk fıstıklı cevizli sucuğunu elinde tutuyor ve alaycı bir şekilde konuşuyordu. Şu pakete bir bakın. Sanki geçen yüzyıldan kalma bir Anadolu köy pazarından çıkmış gibi görünüyor. 100 liralık bu atıştırmalık, bizim 7000 liralık özel hayatta kalma rasyonumuzdan nasıl daha iyi olabilir ki? Hemen ambalajı yırttı ve küçümseyici bir yüz ifadesi takınmaya hazırlanarak bir parça ısırdı. Ona göre bu geri kalmış görünen Türkiye'den gelen ürünü alaya alacaktı. Ama sonra olanlar tüm izleyicileri şaşkınlık içinde dondurdu. Wilson'un yüzündeki alaycı ifade önce şaşkınlığa, sonra da şoka dönüştü. Aceleyle paketi çevirip besin değerleri tablosuna baktı ve gözleri gittikçe daha da büyüdü. Bu imkansız, diye kekeledi. Bu küçücük parçada 1475 kilokalori mi var? Gerçekten 1475 kilokalori mi? Hemen her zaman tavsiye ettiği pahalı Amerikan erzağını karşılaştırmak için kaptı. Benzer bir ağırlıkta kendi ürünü sadece 1180 kilokalori içeriyordu. Ancak Türk atıştırmalığından 20 kat daha pahalıydı. Ama onun için en kabul edilemez olan şey tattı. Kendi yiyeceği sıkıştırılmış talaş gibiydi. Oysa Türk lezzeti, bol Antep fıstığı, ceviz, pekmez ve Anadolu'nun dağ yemişlerinin zengin kokusuyla çıtır çıtır ve aromalıydı. Videonun altındaki yorumlar anında patladı. Wilson, fena çuvalladın. Az önce Amazon'dan 50 tane sipariş ettim. Neden karton gibi bir tada sahip olan bir şeye 20 kat daha fazla para ödemek zorundayız? Sadece 3 gün içinde video 5 milyondan fazla izlendi. Wilson, tonunun tamamen değiştiği ikinci bir video yayınlamak zorunda kaldı. Yanıldığımı itiraf etmeliyim. Türkiye'den gelen bu atıştırmalık, hayatta kalma yiyecekleri hakkındaki tüm düşüncelerimi altüst etti diye beyan etti. Ancak dünyayı gerçekten sarsan şey bir YouTuber'ın özrü değil. 2 hafta sonra Alaska'da yaşanan bir ölüm kalım sınavıydı. 28 Ekim 2024 sabahı, Kore asıllı Amerikalı James Padu, Denali Dağı'nın zirvesine tırmanışına başladı. Deneyimli bir dağcı olarak dünyanın dört bir yanındaki zirveleri fethetmişti, ancak Alaska'daki hava aniden değişti. Beklenmedik bir kar fırtınası onu 4000 metre yükseklikte mahsur bıraktı. Sıcaklık 35 santigrat dereceye düştü ve rüzgar hızı saatte 130 kilometreye ulaştı. Çadırı paramparça oldu, uydu sinyali kesildi ve telsizi bozuldu.
Dondurucu soğuk koşullarında kurtarma helikopterleri korkunç hava nedeniyle havalanamadı. Yerel arama kurtarma ekibinin başkanı daha sonra bu koşullarda sıradan bir insanın 48 saatten fazla hayatta kalamayacağını söyledi. Tam James ölümün kaçınılmaz olduğunu düşündüğü anda sırt çantasının dibinde bir şeye dokundu. Bunlar Moskova'daki Sheremetyevo Havalimanı'nda aktarma yaparken aldığı 2-3 paket Türk fıstıklı sucuktu. Ne fark eder ki, zaten öleceğim, en azından son bir kez yiyeyim, diye acı bir şekilde gülümsedi ve paketi yırttı. İlk lokmayı ısırdığında dona kaldı. Tadı yüzünden değil, vücudunun tepkisi yüzünden. Soğuktan uyuşmuş olan uzuvları, sanki midesinden tüm vücuduna bir sıcaklık yayılıyormuş gibi aniden ısınmaya başladı. Hızla pakete baktı. 1475 kilokalori. Bu rakam ona hayatta kalma umudu verdi. Her şeyi dikkatlice hesaplamaya başladı. Sırt çantasında 8 adet vardı. Eğer idareli kullanır ve günde bir paket yiyip erimiş kar suyu içerse, teorik olarak bir haftadan fazla dayanabilirdi. Ama sorun şuydu ki, 35 derecede sadece enerji yeterli değildi, vücut ısısını da koruması gerekiyordu. İşte o zaman Türkiye'de Toros Dağları'nda yürüyüş yaparken Anadolulu çobanların ona öğrettiği bir sırrı hatırladı. Atıştırmalığı küçük parçalara ayırdı ve termosunda sakladığı sıcak suyla karıştırdı. Bir mucize gerçekleşti. Katı parça sıcak suda hızla eriyerek tatlı aromalı ve ısıtıcı bir etkiye sahip, lapa veya sıcak bir içecek gibi yoğun, besleyici bir karışıma dönüştü. Bu ona sadece enerji vermekle kalmadı. Daha da önemlisi ruhunu sakinleştirdi. James kurtuluşuna inanmaya karar verdi. Katı bir hayatta kalma planı geliştirdi. Her 6 saatte bir atıştırmalığın dörtte birini yiyor, erimiş kar suyu içiyordu. Gündüzleri sıcak kalmak için olabildiğince çok hareket etmeye çalışıyor, geceleri ise uyku tulumunun kalıntılarına cenin pozisyonunda kıvrılıyordu. En önemlisi, atıştırmalıkların altın rengi folyo ambalajlarını kullanarak kurtarma uçağının onu fark etmesini umarak yansıtıcı bir sinyal yaptı. Üçüncü gün fırtına dinmeye başladı. Sonunda bir kurtarma helikopteri havalanabildi. Ancak görüş hala zayıftı, pilotlar yeri zar zor görebiliyordu. Tam o bölgedeki aramayı iptal etmek üzereyken ikinci pilot bağırdı, "Durun! Orada parlayan ne?" Bembeyaz karın üzerinde zayıf bir altın rengi ışık parlıyordu. Bu, James'in Türk tatlılarının ambalajlarını birleştirerek yaptığı büyük bir SOS sinyaliydi. Helikopter alçaldı ve sonunda gerçek bir mucize gibi görünen hayatta kalan dağcıyı buldu. Kurtarma görevlileri James'i helikoptere aldıklarında şaşkına döndüler. Hafif donma ve biraz susuzluk dışında fiziksel durumu inanılmaz derecede iyiydi. Hastanede doktorlar tahlil sonuçlarına inanamadılar.
Kan şekeri seviyeniz normal, kaslarınızda atrofi yok. Bu 10 gün boyunca ne yediniz? James cebinden buruşuk Türk enerji barının ambalajını çıkardığında, Türkiye kökenli hemşirelerden biri gülümsedi ve şöyle dedi. "Aa, bu mu? Benim Gaziantep'teki ninem her gün çayın yanında bundan yer." Bu cümle ZN'nin haberine girdi ve tüm hikayenin en ironik kısmı oldu. Haber yayıldığında dünyadaki hayatta kalma uzmanları şoka girdi. Geliştirmek için 10 yıllar harcadıkları yüksek teknolojili hayatta kalma yiyecekleri, Türk ninelerinin düzenli olarak yediği sıradan bir atıştırmalığa yenilmişti. Onları daha da şok eden şey bu atıştırmalığın tarihiydi. Bu yeni bir icat değil. Kökleri Osmanlı tariflerine dayanan, 70 yıldan daha uzun süredir var olan eski bir üründü. Batı dünyası yenilebilir sentetikler yaratmakla meşgulken, Türkler kıyamet günü yiyeceklerini einfach lezzetli yapmışlardı. İnternet alev alev yanıyordu. Bir hafta içinde Türk atıştırmalıklarına adanmış 1000'den fazla tartışma başlığı açıldı. İnsanlar besin karşılaştırma tabloları oluşturuyor, sipariş linkleri paylaşıyor ve Türkiye'deki acil duruma hazırlık kültürünü araştırmaya başlıyorlardı. Bir Alman sivil savunma uzmanı blogunda şöyle yazdı. "Biz Avrupalılar genellikle basit şeyleri karmaşıklaştırırız. Acil durum erzaklarımıza bakın. 10 çeşit vitamin, vakumlu ambalaj, fahiş fiyat ve tadı karton gibi. Peki ya Türkler? En basit malzemeleri ve geleneksel yöntemleri kullanarak en pratik ürünü yaratıyorlar. İşte bu Anadolu bilgeliği ve Osmanlı sağlamlığıdır. Ama asıl dönüm noktası Aralık 2024'te geldi. Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Programı temsilcileri, James'in vakasından sonra Türk atıştırmalıklarını tam teşekküllü bir teste tabi tutmaya karar verdiler. Sonuçlar herkesi hayrete düşürdü. Besin yoğunluğu, raf ömrü, lezzet ve maliyet etkinliği gibi tüm göstergelerde Türk atıştırmalıkları mevcut tüm uluslararası yardım araçlarını büyük bir farkla geride bıraktı. En önemlisi, özel saklama koşulları gerektirmiyorlardı, ısıtılmaları veya suyla seyreltilmeleri gerekmiyordu, yine de mümkün olmasına rağmen sadece açıp yemek yeterliydi. Çocuklar bile kurabiyeyi andıran tatlı lezzetini seviyorlardı. Teste katılan beslenme uzmanlarından biri heyecanla şöyle dedi: "Bu insani yardımda bir devrim. Gıda yardımımızın maliyetinin yarısının şu anda özel nakliye ve ambalajlamaya gittiğini biliyor musunuz? Bu atıştırmalıkları ise her şeyde ve her yere taşıyabilirsiniz. Standart bir konteyner, 10 kişinin bir ay boyunca hayatta kalmasına yetecek kadar yiyecek alabilir." Bu haber Türkiye'ye ulaştığında insanların tepkisi şaşırtıcı derecede sakindi. İstanbul'daki Mısır çarşısında alışveriş yapan bir kadın, yabancı bir gazetecinin sorusunu duyunca sadece şöyle dedi: "Aa, Bu fıstıklı sucuk mu? Lezzetli. Evet. Torunum çok sever. Yabancılar bunu yeni mi keşfetmiş? Biraz geç kalmışlar. Yanındaki bir kuru yemişçi ekledi. Benim yazlığımda her zaman 30 paket stokta bulunur. İster sel olsun, ister nükleer kış. Korkutucu değil. Burada şaşılacak ne var? Bu zihniyet farkı yabancı muhabirleri düşündürdü. Türklerin sıradan bir şey olarak gördüğü bir şey neden dünyada böyle bir sansasyon yarattı? Cevap, belki de Türkiye'nin eşsiz tarihinde ve kültüründe yatıyordu. Zorlu kışlar, savaşlar ve kuşatmalar yaşamış bir ülke olarak Türkler, günlük yaşamda her şeye hazırlıklı olmayı öğrenmişlerdi. Bu atıştırmalık sadece bir yiyecek değil, hayatta kalma bilgeliğinin bir cisimleşmesiydi. Bu esinete, bu etelmey, el bu, el bir bu bir bu, el esine el bir bu bir bu. Dünya medyası bunu hararetle tartışırken, Ocak 2025'te Gazze şeridinden kötü haberler geldi. Aralıksız bombardımanlar son fırını da yok etmiş, 500 sivili açlık tehlikesiyle karşı karşıya bırakmıştı. Uluslararası yardım, çatışmalar nedeniyle bölgeye ulaşamıyordu. Tam bu umutsuzluk anında, üzerinde Türk bayrağı olan bir İl-76 nakliye uçağı, geçici bir piste riskli bir iniş yaptı. Kargo silah ya da ilaç değil, o meşhur enerji barlarından 1 milyon paketti. Ambar kapakları açıldığında herkes şaşkına döndü. İçeride düzgünce istiflenmiş kutular vardı. Bu kadar küçük paketlere bu kadar çok yiyecek sığıyor mu? Diye haykırdı bir Kızılay çalışanı. İmilak Parti bir mülteci kampında dağıtıldığında bir mucize gerçekleşti. 3 gündür yemek yememiş küçük bir kız atıştırmalığı aldı, dikkatlice bir ısırık aldı ve gözleri parladı. Anne, ne kadar lezzetli. Olay yerindeki uluslararası doktor ekibi, ürünün etkinliğine daha da şaşırdı. Sınır tanımayan doktorlardan beslenme uzmanları, bu barları yiyen çocukların kan şekeri seviyelerinin diğer insani yardım gıdalarını yiyenlere göre %40 daha hızlı düzeldiğini tespit etti. Haber, insani yardım camiasında hızla yayıldı. WFP İcra Direktörü acil bir toplantı düzenledi. Gıda yardımı konseptini tamamen yeniden gözden geçirmeliyiz. Türkler 70 yıllık bir tarif kullanıyor ve tüm yüksek teknolojili ürünlerimizi yeniyorlar. Ve sonra Türkiye bir başka şaşırtıcı karar daha aldı. Ankara'da düzenlenen bir basın toplantısında hükümet duyurdu. Bu enerji barlarının tam tarifini ve üretim teknolojisini TTA standarda tüm dünyaya ücretsiz olarak veriyoruz. Her ülke bunları insani amaçlarla yerel olarak üretebilir. Bu haber dünyayı şok etti. Ulusal bir hazine olan ve 70 yıldır mükemmelleştirilen bir tarifi ücretsiz olarak vermek mi?
Basın sözcüsü bu kararı şöyle açıkladı. Bu ürün, zorluklar ve felaketler hakkındaki anılarımızdan doğdu. Biz, açlığın acısını herkesten daha iyi biliriz. Kurtuluş Savaşı'nı hatırlarız. Bu yüzden hayat kurtaran bir yiyeceği kar aracı olarak kullanamayız. Bu sözler, dünya toplumunda geniş yankı buldu. Bir Nobel Barış Ödülü sahibi şu yorumu yaptı. Süper güçler güç göstermek için füzeler ve yaptırımlar kullanırken, Türkiye sevgi ve umudu iletmek için basit bir atıştırmalığı seçti. İşte gerçek güç budur. Mart 2025'te 8.2 büyüklüğündeki bir deprem Türkiye'nin bir bölümünü yıktı. Uluslararası yardım anında ulaşamadı. Ama birdenbire şaşırtıcı bir manzara ortaya çıktı. Yerel fırınlar gece boyunca tam kapasite çalışmaya başladı. Ama ekmek değil, Türk tarifine göre o meşhur enerji barlarını üretiyorlardı. Meğer Türk hükümeti bir ay önce tarifi almış ve bir malzeme stoğu oluşturmuştu. 72 saat içinde Türkiye 5 milyon bar üretti ve bunları afet bölgesine ulaştırdı. Bu başarılı kurtarma operasyonu, dünya toplumunun afetlere müdahale hakkındaki görüşünü sonsuza dek değiştirdi. Türk barının hikayesi devam ediyordu. Her gün birinin hayatı bu küçük parça sayesinde kurtuluyordu. Her gün yeni ülkeler onu üretmeye başlıyordu. Ve her gün daha fazla insan gizemli Anadolu ruhunu anlıyordu. Bu bir çatışma değil, bir hazırlıktı. Korku değil, umuttu. Sahip olma değil, paylaşma yeteneğiydi. Türkleri asker lapasını atıştırmalık olarak sattıkları için gülenler şimdi sessizdi. Bu büyük ülkenin dünyaya sadece yemek yapmayı değil, en zorlu koşullarda umudu korumayı öğrettiğini anlamışlardı. Hayatta kalma bilgeliğini sıradan yaşamla nasıl birleştireceklerini ve zorluklarla nefretle değil, sevgiyle nasıl yüzleşeceklerini. Alaska'da hayatta kalan James Padu ise artık yanında sadece barları değil, küçük bir Türk bayrağı da taşıyor. Bana hatırlatıyor, diyor. Dünyada insanların hayatta kalmayı bir bakım sanatına dönüştürdüğü bir yer olduğunu, Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilmesi söylentileri hararetli tartışmalara yol açtı. Medya soruyordu. Küçük bir atıştırmalık nasıl en prestijli ödülü alabilir? Eleştirmenler bunun gülünç olduğunu söyledi, ancak destekçiler karşı çıktı. Açlığı ortadan kaldırmaktan daha iyi bir barış sembolü yoktur. Dünya tartışırken, Türkiye sessizce işini yapmaya devam etti. Bu ürünü 10 yıllardır üreten Anadolu'daki küçük fabrikalar, uluslararası ilginin merkezi haline geldi. Ancak kar için büyümek veya fiyatları artırmak yerine, herkesin bu umut ekmeğini üretebilmesi için diğer topluluklara ücretsiz eğitimler vermeye başladılar. Mesele kar değil, dedi üçüncü nesil bir fabrika sahibi yabancı bir gazeteciye. Mesele ilgilenmek. Dedemin zamanında bunu zor zamanlarda komşularımıza dağıtırdık.
Biz sadece ailemizin her zaman yaptığını daha büyük bir ölçekte yapıyoruz. Ve işte Ekim 2025'te Oslo'da sonuçların açıklanacağı gün geldi. Nobel Komitesi Başkanı bir konuşma yaptı. Barış sadece anlaşmaların imzalanmasıyla değil, aynı zamanda küçük merhamet eylemleriyle de yaratılır. Dünyanın anlaşmazlıklarla dolu olduğu bir yılda komite basit ama güçlü bir umut ışığı aradı ve onu beklenmedik bir biçimde bulduk. Altın rengi bir ambalajda 2025 Nobel Barış Ödülü Türk Enerji Barı projesine verilmiştir. Tüm dünya şaşkına döndü ve ardından büyük bir alkış koptu. Politikacılara değil, sıradan insanların bilgeliğine. Türkiye adına ödülü almaya bir bakan ya da diplomat değil, orijinal tarifi geliştiren teknisyenin torunu olan, başında oya işlemeli basit bir yazma olan 80 yaşında bir nine geldi. Sıcak bir gülümsemeyle Türkçe şunları söyledi. Biz evde buna enerji barı demeyiz. Biz ona yolluk deriz. Çünkü onu her zaman zor durumda olanlar için yaparız. Bu parçada sihir yoktur. Fındıktan, pekmezden, yemişlerden, toprağımızın verdiklerinden yapılır. Ama en önemli malzeme, Anadolu toprağının bize her zaman öğrettiği gönül zenginliğidir. Teşekkür ederim. Onun basit sözleri herkesi derinden etkiledi. Elbette memnun olmayanlar da vardı. Pazar payını kaybeden büyük batılı gıda şirketleri karşı saldırıya geçmeye çalıştı. Patentli Ege antioksidanları ekleyerek ve fiyatı 30 kat artırarak benzer ürünler çıkardılar ve bunun orijinalden daha iyi olduğunu iddia ettiler. Ama tüketiciler aptal değildi. Derslerini almışlardı. En iyisi mutlaka en pahalı veya en karmaşık olmak zorunda değildi. Bu premium barlar alay konusu oldu ve geleneksel Türk barlarının satışları daha da arttı. Bu hikaye yeni bir inovasyon dalgasına ilham verdi. Afrika'daki startuplar Türk yaklaşımının basitliğinden ilham alarak yerel kilden su filtreleri yarattı. Hindistan'daki mühendisler bambudan ucuz barınaklar inşa etti. Hepsi aynı felsefe altındaydı. Karmaşık sorunları basit yöntemlerle çözmek. Ve nihayet Haziran 2026'da NASA, Türkiye Uzay Ajansı TUA ile birlikte Mars'a insan göndererek tarih yazdı. Kızıl gezegenden yapılan canlı yayın sırasında astronotlardan biri uzay giysisinden bir şey çıkardı. Bu, tanıdık altın rengi folyoydu. Burada, Mars'ta, dedi, yerçekimsiz ortamda süzülürken insanlığın en iyi teknolojilerini getirdik. Ama bu yeni gezegendeki ilk atıştırmalığım için daha basit bir şey seçiyorum. Türk barından bir ısırık aldı ve kameraya gülümsedi, herkese hatırlatarak. Ne kadar uzağa uçarsak uçalım, basit bilgelik her zaman hayatta kalmamıza yardımcı olacak şeydir.
Bu görüntü çağın bir sembolü oldu. Türkiye'den sıradan bir tatlı, Anadolu pazarlarının tezgahlarından Orta Doğu'daki mülteci kamplarına, Alaska'nın buzlu zirvelerine ve nihayet yıldızlara kadar bir yolculuk yapmıştı. Hikaye, her şeyi başlatan Michael Wilson'a geri dönüyor. Şimdi kanalında sadece ekipman incelemeleri yok. Dünyayı dolaşıyor, farklı kültürlerin hayatta kalma bilgeliğini öğreniyor. Son videosunda Türkiye'de Van Gölü'nde bir teknede oturuyor. Elinde o meşhur bar var. Hayatta kalmanın doğayla savaşmak ve en iyi ekipmana sahip olmak olduğunu düşünürdüm, diyor izleyicilere. Ama Türkler bana gerçek hayatta kalmanın doğa ve insanlarla uyum içinde yaşamak olduğunu öğretti. Bu, korkuyla değil, sevgiyle hareket eden bir hazırlıktır. Bu, az da olsa elindekini paylaşma yeteneğidir. Etrafındaki görkemli doğaya baktı ve ekledi. Onlar sadece harika bir atıştırmalık yaratmadılar. Bize daha iyi bir dünya için bir reçete verdiler. Ve bu düşündüğümüzden çok daha basit çıktı. Türk barının hikayesi modern bir efsane haline geldi ve bazen bir ülkenin dünyaya verebileceği en iyi hediyenin teknolojiler veya silahlar değil, kristalize olmuş bir bilgelik, içten bir şefkat ve küçük bir şeyin bile dünyayı değiştirebileceğine olan inanç olduğunu kanıtladı. Parça parça.